Şu anda çok özel bir portatifin önündeyiz. Mekke-i Mükerreme'de Kabe-i Muazzama'nın gelişim şeklini gösteren portatifler var burada sırasıyla. Bu görmüş olduğunuz kaya şeklindeki yığınlar Vadi İbrahim'de. İbrahim Aleyhisselam Kabe'yi inşa etmeye geldiği zaman ilk defa zemzemi çıkmış olduğu halini gösteriyor. Ki zaten İbrahim Aleyhisselam'ın Kabe'yi ilk inşa ettiğinde şu görmüş olduğunuz şekilde üstü açık, genişçe bir alan var ve iki kapısı var. Yani Kabe'nin bir kapısından girilip öbür kapısından çıkılabiliyordu. Daha sonra gördüğünüz bu şekil Kureyş zamanında Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam 35 yaşlarındayken Kabe'nin bir kadının tütsüleri tutuşturmasından dolayı büyük bir yangından sonra tahribinde yeniden inşa edilmesiyle bu şekli alıyor ve malzeme yetmediği için de dışarıda bir alan kalıyor. O da Hicr denilen bir duvarla çevriliyor ve orası da Kabe'nin içinden sayılmıştır. Bu görmüş olduğunuz yapı ise Abdullah bin Zübeyir Mekke'de hilafetini ilan ettikten sonra kendi içtihadınca Kabe'yi İbrahim Aleyhisselam'ın zamanındaki genişliğine ve haline kavuşturmak için yapmış olduğu inşanın neticesinde yapılmış olan Kabe, o Hazreti İbrahim'in ilk yapmış olduğu genişliğe çeviriyor ve Hicri Kabe'nin içine alıyordu. Bu görmüş olduğunuz Kabe, Haccac bin Yusuf denilen Velid'in emrindeki o zalim dediğimiz komutan, ama kaderin cilvesine bakın ki burada Abdullah bin Zübeyir'i alt edip hilafeti tekrar Şam'a kazandırdıktan sonra Kabe'yi yıktırıyor ve Peygamberimizin 35 yaşındayken inşa edilmiş şekline tekrar getirip Hicri, yani Hicri İsmail dediğimiz kısmı tekrar yeniden inşa ediyor ve Kabe o günden sonra da hiçbir zaman şekli değişmiyor. Burada görmüş olduğunuz portatif Osmanlı döneminde Kabe'ye giydirilen kisveler ve Kabe'nin taşlarının 1630'daki o büyük haraptan sonra tekrar Cebel Kabe denilen dağdan getirilip inşa edilmesiyle son şeklini almış halini gösteriyor ve bu görmüş olduğunuz son portatifte Kabe'nin bugünlerdeki son halini, bir kisvesinin örtüsünü değiştirdiği anı temsil eden bir portatifle bize gösteriliyor.